Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sıraç.
Ben de Yusuf arkadaşlar.
Ben de Asel.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle MM2'nin ikinci versiyonunu çekeceğiz. Katil benim. Ama kastığı için reset çekeceğim ve insanlara yardımcı olacağım.
Sıraç hayır. Arkadaşlar bak, bu hep böyle bot Sıraç. Sıraç hep bot. Bakın.
Hayır, kastığı için.
Şimdi ona dayı.
Yusuf hileyi kapat.
Hayır.
Yusuf hile açar.
Tamam, anladım.
Annesi.
Aa arkadaşlar, güzel yeni silah var.
Tam takas edecek mi?
Gördün mü? An çıktı önünden.
Takas edek mi?
Arkadaşlar bu Bora Dora Asel mi ya? Ha, Asel bu.
Evet.
Anlam şaşırdım. Gel Sıraç Sıraç. Sıraç Sıraç. Sıraç gel. Sıraç gel. Bunu seç.
Durun yerinizde, şimdi abi ne yapacak?
Ne yapacaksın?
Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Arkadaşlar
Level C5 en güzel kızları tavladı.
ne yapıyorsun? Arkadaşlar Sıraç değişik değişik hareketler yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 70 level olmaya çalışacağım.
Arkadaşlar ben Sıraç'ı geçtim zaten, ben 72 level'im.
Şimdi gece gündüz oynadığın için olmasın mı?
Ay 73'üm.
Gece gündüz oynadığın için olmasın mı?
Sallama Sıraç.
Vuracağım ölecek ya.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Gece
Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar Yusuf botu hile açmaktan başka hiçbir şey yapamıyor zaten.
gündüz oynamıyorum ben. Çünkü altın topluyorum.
Hı hı. Yalancıya bak. Arkadaşlar hile açamadan duramam.
Arkadaşlar ben de uzaylı yiyorum. Resmen.
Aslında uzaylısın ya.
Bak.
Ben bir tane videoda dedim ki ben Yusuf'u tam yiyordum dedim. Uzaylı dedim.
Arkadaşlar gitmiş ismimi Çakma Jolkit koymuş bu Sıraç'ta.
Evet arkadaşlar bakın size şöyle göstereyim. Çakma Jolkit koydum.
Arkadaşlar
Ha, çakma yazıyor. Bak tamamı gelmedi. Bakın arkadaşlar çakma Jolkit yazıyor burada.
Asıl sen katil misin?
Sıracı sanırım.
Yok. Asel katili. Herkes kendine katil ya da şerif olduğunu söyleyecek. Söylemeyen annesiyle güne gitsin.
Tamam.
Arkadaşlar ben tek altın toplama amacındayım.
Arkadaşlar Yusuf'un da YouTube kanalı var. Asel'in de var. İkisini de etiketleyeceğim.
Benimkini etiketlemedim mi?
Hayır, bu yeni video ya. Bunu etiketleyeceğim.
Hı.
Önceki videoda etiketledim arkadaşlar. Ona abone olmayı unutmayın.
Ah, Şerif'in tabancasını buldum.
Evet arkadaşlar.
Aa, bana versene.
Yo. Geleceğim şimdi seni vuracağım.
Aha, katil geldi galiba.
Katil kim? Katil kim?
Katil kim?
Sen vurayım mı Sıraç?
Gel gel.
Ya seni vurayım mı?
Gel yanıma, gel yanıma. Katil bu.
Katil bu.
Katil bu, katil bu.
Katil bu.
Vur vur vur.
Katil bu.
Bacon.
Vur. Yusuf vur. Yusuf beni öldürdü Yusuf ya.
Geliyor geliyor, kaç kaç.
Yusuf bot musun?
Arkadan mı?
Yusuf beni öldürdü seni.
Bir kızı koruyamıyorum. Hop aslan
Öldürdü.
Vurdum arkadaşlar.
Ben
Sıraç sen şu an burada olman lazım.
Ben uzaylıyacağım arkadaşlar.
geliyorum. Gelemedim. Yani Yusuf'a bir gönderme yapıyoruz.
Arkadaşlar size bir tane Sigma 100 göstereyim. Kaçma gel buraya, kaçma. Kaçma, dur dur dur. Dur.
Arkadaşlar bu uzaylı tam Yusuf'a benzemiyor.
Oh my god. Arkadaşlar şu an tek benim ne yaptığımı videodakiler görüyor.
Gel. Sıraç gel. Sıraç.
Arkadaşlar ne yapacağımı göreceksiniz.
Manyoş kim yoksa bu mu?
Bugün göreceksiniz arkadaşlar ne yaptığımı.
Arkadaşlar sen ne yapıyorsun aşağıda çeviriyorsun? Hayırdır dostum?
Arkadaşlar yaptım. Yusuf'la gezelim işte. Yusuf burada. <laughs> Yusuf'la bugün Yusuf'la gezeceğiz.
Değiştir onun ismini. Onun ismini değiştir, öldürürüm seni Sıraç.
Bugün Yusuf'la gezeceğiz.
Murder.
Sen innocent.
Sıraç gel buraya.
Hile açarak oynama yok. Hile açarak oynama yok. Hile açarak oynama.
Ama tek şey öldürmeyeceğim.
Hile açarak oynama. Botsun. Bot. Bot. Bot.
Hayır Yusuf orada.
Tamam kapattım hileyi.
Tamam.
Aga Yusuf orada bana.
Aga be.
Yusuf seni ben var ya. Ben Sıraç'ı izleyeceğim. Sıraç Şerif'in tabancasını.
Arkadaşlar şimdi şu Sıracı öldürek bir.
Kapıyı kapattım.
Acaba nerede?
Galiba. Yok, kapıyı kapattı kız.
Evet arkadaşlar.
Sıraç Şerif'in tabancasını.
O bak burada biri var. Kızı Harris bu.
Şey öldü seni.
Evet.
Evet arkadaşlar ben Yusuf'u izleyeceğim. Sırada söyleyeceğim Yusuf nerede?
Arkadaşlar Sıraç şu an nerede acaba?
Saklanıyor.
Oo.
Şerif gelse de Şerif tabancasını şey yapayım. Tamam Yusuf dön hadi, bakmayacağım sana.
Sen de bana bakma. Evet arkadaşlar. Oh, Şerif burada. Oh. Ya vurdu ya.
<laughs> Gördüm ben, izledim. Sen beni görmedin ama ben seni gördüm.
Baba Piro abi.
Bob şurada. Gösteremedim.
7 seviye oldu.
Gösteremedim arkadaşlar.
Sıraç artık takas yapabiliyorum galiba.
Yusuf kapıyı açmaya gitti.
Ya vurdu ya.
Yapamıyorum.
Yusuf kapıyı açmaya gitti.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bunu seç, bunu. Bu daha iyi.
Ya arkadaşlar
Yusuf, bunu seç.
ben bir katil olayım ilk önce.
Çaldın mı sen bilekliği?
Arkadaşlar şimdi oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar yanlışlıkla video başlatmayı unuttum. Yusuf Şerif oldu, ben katıldım. Yusuf beni aldı da. Arkadaşlar çekmeyi unuttum. Başlatmayı unuttum yani.
3 2 1 deyince başla. 3.
Arkadaşlar daha yeni başladım. Biliyor musunuz? Özürlü müsün? Başlattım diyorum. Bu çocuk harbi beyinsiz.
Oğlum ne gördüm ya?
Bu çocuk beyinsiz doğdu. Doktorlar tedavisini yapmalı.
Arkadaşlar ben yeni geldim. Asel 7. dakikada. Sıra sen. Yusuf sen.
6.15.
Hı?
Seninki açık mı kaldı? Hiç durdurmadım Marcel.
Şerif atar.
Şerif.
Ama
Asoş neredesin? Asoş bekle, yanına geliyorum. Orada dur, orada dur.
söylemek var ama.
Kapı kapalı.
Arkadaşlar inşallah Asel ölür de siyah ben alırım.
Asoş gel oradan.
Bu mu katil?
Katil kim acaba?
Benim.
Katili bana söylesenize.
Katil beyazlı, katil beyazlı.
Asoş gel. Niye hile açarak mı baktın?
Aa, katil beyazlı. Aa.
Gel gel Asoş, Asoş gel, valla değilim.
Gelin gelin katil beyazlı.
Gel gel.
Sıra göstersen bana oranın kapısı kapalı.
Gidelim.
Gelin.
Açıldı.
Nerede?
Ha, orada katil, orada katil, gitmeyin.
Açılıyor.
Nerede?
Aa, geliyor. Aa.
O mu?
Geliyor benim peşimde.
Tamam biz gidiyoruz o zaman.
Sıraç gel.
Aa. Öleceğim.
Emin misin onun olduğuna?
Evet. Bak.
Asoş dur bir sen. Çocuklar orayı kapattı. Açılmış. Asoş pusuda dur, geliyor.
Geliyor.
Asoş orada dur, geliyor. Dur dur burada dur. Dur dur Asoş. Şurada dur. Burada dur, gelecek. Silahını çıkar. Yanlışlıkla Yusuf'u vurma. Hadi.
Bu kim lan?
Sıraç şey mi?
Camp yapmıyor. Dur, camp yapmıyor. Sıra çaldı.
Vuramadım. Bekle, vuracağım onu.
Arkadaşlar ben de Sıraç'ı izliyorum.
Vur onu. Hadi.
Çıksın çocuk.
Burada Yusuf. Radyodan şarkı açmaktan şarkı şeyi Brezilya
Sigma sigma
Yo çok.
çok güzel şarkılar çıkıyor. Sıraç. Brezilya çok güzel şarkılar.
var.
Oh fake. Ya öldüm ya.
Adam öldürdü seni.
Evet arkadaşlar.
Abi.
Oo. Çok iyi vurdu arkadaşlar.
Of of of. Yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım. Of of. Çıktı oyundan direkt, gördün mü? Oyundan galiba çıktı.
Çok iyi vurdu arkadaşlar. Yok, çıkmadı. Burada.
Çıkmamış.
Arkadaşlar kanalımıza videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar çok fena vurdu Sıraç. Headshot.
Arkadaşlar Sıraç diyor ki abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bana like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben de bir tane şey koyacağım.
Mention 2.
Koydum arkadaşlar.
Arkadaşlar Yusuf'taki silah da benim.
Arkadaşlar benim uzaylımın ismi Sıraç.
Tamam, benim de domuzumun ismi Yusuf.
Arkadaşlar benim uzaylımın ismi de Yusuf. Orijinal uzaylı da.
Bakın arkadaşlar ismi Sıraç.
Bakın arkadaşlar, bu tarafta Sıraç var, bu tarafta Yusuf var. Yusuf, Yusuf dal bakayım oğlum. Ben uçuyorum en azından.
Sıraç gel bakayım.
Benim uzaylımın adı da Yusuf arkadaşlar.
Sıraç gel.
Sıraç havadan pompalıyor.
Baldan tatlı uzaylı.
Murder.
Yemin. Hile yok. Hile kullanma.
Ya.
Sen gel buraya, gel gel buraya, gel gel, kaçma kaçma, gel buraya. Sen nasıl domuzun ismini benim ismimi koyarsın lan?
Ben dedim çünkü. Hello Yusuf koymuştum bir kere de.
Hello Yusuf, how are you? Aa Sıraç orada.
Aa, ters döndüm ben.
<laughs>
Aa orada hani.
Gördüm Yusuf'u. Yusuf.
Asel dolabın içinde bekliyor.
O beyazlıyı öldür lan.
Ya.
Şerif kimse söylesene lan.
Ben hocam. Sıraç orada. Yusuf. Elinde bak.
Asel bir tane odanın içine girdi.
Ya sen bir susana.
Tuvaletin orada.
Bir sus sen.
Banyonun içine girdi.
Ya bir sus arkadaşım.
Kapının arkasına gitti.
Sen doğru.
Aa Şerif burada.
Şerif kim öldür?
Asel üst kata çıkacak.
Şerif.
Sal Şerif'i alayım.
Yo.
Kempçi.
Camp yapmıyorum ben.
Gittim. Hayır.
Gel buraya. Sen git al. VS atak.
Arkadaşlar ben de Sıraç'ı izleyeceğim.
Yemin et. Tam bırak şeyi bıçağı.
Bırakın git al.
Bir tane adam var Yusuf.
Niye öyle bir şey yaptın? Hani bırakacaktın? Tamam.
Arkadaşlar.
Sen şeysin.
Bu oyunun amacı
Katil kim?
Sen var ya en adi şeysin ha.
Adı işte.
Mızıkçısın. Gel dedin.
Ama adı öyle.
Korktun değil mi benden? Arkadaşlar korktu.
Sıraç ama adı öyle.
Herkes duydu.
Katil
aynen aynen.
Bak bu uzaylının adını biliyor musun Yusuf?
Ama oğlum korktu. Dedi gel vs dedi.
Bak Sıraç'taki de domuzun adı da Yusuf.
Korktu. Korkak tavuksun oğlum.
Bak şu domuzun adı da Yusuf.
Kolpasın.
Sen de.
Bu uzaylının adı da Yusuf.
Sen botsun.
Yusuf.
Aha, botum o yüzden bırakmadın değil mi? Ben ondan dolayı kaçmadım.
Ne alakası var?
Sana güvendim kaçmadım lan.
yakında küfür etmeye de başlayacaksın.
Sana güvendim kaçmadım o kadar.
Dın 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 dın.
Güvenmeyecek.
Dın dın dın.
Ölecek ki.
Yok kazandı. Hileyle kazandı oğlum.
Bu oyunun amacı öldürmek.
Katil kim?
Hayır sen dedin gel vs dedin. Tamam dedim bekledim. Orada beni öldürmeye çalıştın öldüremedin. Git al dedin gidiyordum. Gittin şey yaptın.
Tam bir daha yapmam söz.
Hı-hı. Ben bir daha sana güvenmem ki.
Tam güven bak bu söz bu sefer.
Güvenmiyorum.
Tam güvenme.
Güvenmiyorum zaten.
Mal mısınız dışarı haritayı seçsenize.
Zaten dışarı harita.
Arkadaşlar ben buna var ya.
Yusuf mal gibi House 2'nin tipi.
Mensiyon 2.
Arkadaşlar niye böyle ya?
Uzaylının tam büyük.
Ice Wing koydu. Harvester. Kabul ederim ben bunu direkt.
Kabul etme. Aa!
Kesinlikle.
Kabul etseydin ya.
Hayır adam şey.
Aa!
Kabul et.
Ay! Kabul et.
Direkt.
Kabul et.
Dur o.
Harvester koydu.
Bu kızda neler var?
Bir de veriyormuş.
Yuh derim ben.
Şansın tıraş. Şansın ve sen.
Hadi. Hadi.
Şansın ve sen.
Evet sıra şansım ve sen.
Kabul et.
Asel seni öldürdü ha.
Asel niye öldürdün? Takas yapıyordum.
Asel nerede?
Ya oğlum kabul etmedi ya. Ya da ben şey oldum diye olmadı. Tekrar atayım şunu trade.
Arkadaşlar.
Ya oğlum ya. Asel niye öldürdün trade yaparken?
Oh, oh.
<laughs> Asel bot ya, Yusuf'u öldüremiyor.
Arkadaşlar bu adam eğer kabul ederse çok iyi olur.
Adam bile değil, kız.
Ne diyor?
Gel Asel gel.
Bakalım çeviri. Açık yap.
Ya öldürürüm.
Düşük.
Özelden mi izliyorsun Sıraç?
Özelden yazmıyor.
Adam İngiliz mi?
Şerif adam.
Asel öldü ki. Asel öldü ki.
Şerif bu ha. Şerif bu.
Hangisi?
Bu. Geldi geldi.
Asel öldü Asel.
Asel zıpla, Asel zıpla.
Yo, adam vuracak ki.
Belki vuramaz.
Vuracak, ben eminim.
Abisi gibi çekirge yapsın kendini. Ya izlemekten başka şey ama Asel geldi beni bilerekten ilk öldürdü ha.
Bu da.
Oğlum verse var ya çok iyi olur ya.
Ben biliyordum adamın öldüğünü.
Ben trade atayım.
Asel öldürdün diye olmadı bence.
Hayır öldürdüm diye gitti. Kabul etti. Purple Seal Elite in Bullet.
Please.
House Edge. Hollows Edge. Bunu alayım mı?
Ne?
Alırım. Bir şey aldım. Şunu aldım.
Ama sevindi Edge'yi alır.
Bu.
Oo çok iyi.
Yemin et. Değil mi?
Thank you so much.
Bir sal bir sal.
Oha. Şerif de. Please one şerif.
Nesin?
Aquatic alayım mı?
Sen nesin?
Aquatic alayım mı?
Hayır alma oğlum, ne yapıyorsun? Kromatik daha iyi.
Aa, aquatic daha iyi.
Artık daha kötü.
Please.
Please come to Dubai.
Verdi. Çok iyi. Aquatic.
Çok iyi.
Benimki daha iyi değil mi? Benimki çok iyi değil mi?
Sihir'e bin basar.
Arkadaşlar keşke silah oradaki silahlardan birini verseydi daha iyi olurdu.
Holster verseydi var ya.
Asla.
Bir tane daha trade atacağım. Kabul ederse.
Sen nasılsın sen?
Bir tane daha bunu koydum bir de. Ne verir?
Bir gelsene, bir şey söyleyeceğim. Bir şey göster. Hani parayla bir şeyler alıyorduk ya, o nerede?
Parayla bir şeyler alıyorduk ya.
Ne alıyorduk?
Bunlar değil de. Nerede o?
Katil kim ya?
Hayır o değil.
Buradan bakayım.
Girdim.
Buradan değil.
Lil Alain.
Aa, o event gitti ya. Paralar geri geldi. Onlar gitti.
İnşallah bu arayeni verir ya, güzel.
Paraya bakayım.
Adını uzaylı yaparım. Yusuf koyarım adını.
Bıçak nasıl alacağım benim ben o zaman?
Kaşınma Sıraç.
Benim o zaman bıçak nasıl alacağım ben?
Alamazsın.
Fake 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 fake.
Arkadaşlar.
Ariel'li figür takas etsene.
Good morning. Good afternoon.
Ya vurdu ya.
Ama
I am very good now.
Bir sen mi konuşmuyorsun, bir dur.
In Turkish Siraç Aktaş.
tor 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 tor.
Good morning in Turkish Siraç Aktaş. Polis, polis, polis araba yana.
Sıracın İngilizcesi çok güzel. Polis bir tane bıçak. Biraz bıçak mı dileniyor, silah mı?
Bu Türkçe ne biliyor? Türk müsün desene. Bu şey, ofis seçecek ya, değil mi? Gel sen ofis seçecek. Arkadaşlar benim 74 seviye olmamam çok az kaldı.
Sıraç kaç seviye?
Arkadaşlar benim de 9 seviye olmama çok az kaldı.
Bakayım. 68. 69.
Ben 32.
Asel 8 seviye.
Evet. Çünkü bu hesap yeni.
Aslında o hesapta niye kız karakter yapmıyor?
Bakın.
Hangi?
Arkadaşlar Asel erkek Fatma olmuş.
Sen de karı Fatma.
Arkadaşlar Search murder.
Murder.
Murder, murder, murder.
MM2.
Arkadaşlar asıl sen nesin? Ben innocent'im.
MM2.
Ben katil değilim.
Deniz'i öldüreceğim.
Deniz ya. Deniz de top ha.
Deniz bakışlarına esrarengiz.
Asel Şerif galiba.
Yo ben Sıracı ay Yusuf takip edeceğim.
Beni takip.
Sır.
Ah, tabancayı aldım.
Yusuf sen ölünce de ben alırım.
Arkadaşlar nerede ya?
Gel.
Sıraç bak. Sıraç.
Arkadaşlar nerede?
Sıraç bir bak, sana bir şey göstereceğim. Sıraç bir bak. Sıraç.
Arkadan dolaşıyor.
Ya benimki kası ben resim çekeceğim.
Çekme, ben öldüreyim. Ben.
Ya Sıraç ya ben öldürseydim.
Benim
Seviyede kasmış olurdum.
Kastın ki yine. Neyse 66 seviye olmanla rağmen hiçbir şey yok.
başkalarına trade atayım. Bak bunu atayım mesela. Kabul eder mi?
Onlar da yok. En üsttekini versin.
Dur ben bu kızı atayım. Dur.
Ben attım oğlum.
Profilde hiçbir şey yok. Kiminkini
Kiminkini kabul edecek? Benimkini reddedi senin.
Benimkinin yok. Kabul reddetmedi. Tamam ben o zaman şey attım. Sıracı.
sen Aqua ne var sende sen?
Katik, okatik, okatik.
Bende mi?
Ama God'la attım.
Oğlum Sıraç nasıl isim koyuyorsunuz?
Bende Hallows Edge var.
Alayım mı? Sıraç.
Bu evet arkadaşlar videoda olduğumuzu unuttum.
Alayım mı? Sıraç alayım mı?
Al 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 al.
Ne? Allah. Arkadaşlar videoda olduğumuzu unuttum ama bakın size arkadaşlarım gibi konuşacağım resmen.
Arkadaşlar ben onu
Ben ne olduğumu göremedim.
Lan Yusuf ben gideceğim. Ela'dan da o şeyimi alayım.
Sıraç git peşimden ya.
Ice Wing'i alayım.
Benden de benim de Eymen'den elitimi al oğlum ya. O diğer hesabında kaldı.
O elit aslında az önceki elit o senin de.
Versene oğlum.
Yok.
Takas ettin değil mi? Arabaya Edge'yi verecektim.
Deniz kesin Deniz katil.
Hayır.
Sıraç katil seni öldürdüm.
Şerefsiz ya oğlum niye söylemedin?
Deniz katil dedim ya.
Ben onu öldürdüm o da beni öldürdü ya.
Deniz.
<laughs> Deniz top top. Karakteri seçtim. Top top.
Arkadaşlar Deniz.
Oğlum çocuk oyunu bilmiyor lan öyle deme lan.
Top top.
Öyle deme.
Ama top.
Videodayız.
Oha çocuk pro çıktı.
Videodayız.
Çocuk pro çıktı.
Sıraç.
Sana bir şey atmış.
Mundar.
Dur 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 dur.
Gop. Gop kim? Gop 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 gop.
Sıraç. Sıraç.
Go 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 go.
Masum şerif katil.
Romantik.
Kaç kere katil çıkmış, kaç kere şerif, kaç kere masum.
Yusuf'a Halloween Edge verdi. Bu ne oğlum?
Adamın
Kanka ben bunları çıkartırım, lava veririm abi.
Bu ne?
Sıraç.
Oy! Aquaman'i de ver. Bunları alsın mı Sıraç?
Alayım.
Yani denize baksana. Denize.
Bunları alsın.
Şu ikisini takım yap.
Almasın. Aquaman'i vermesin.
Takım yapsın oğlum.
Alayım.
Ver malsın.
Aldım valla.
Bir stop no.
Tek kazanım ben bunu çıkartırım.
Kafa var mı kafa kafa?
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar galiba bu takas videosu oldu.
Her şeyi bıraktı oğlum. Bu ne? Sıraç'ı almış Yusuf. Sıraç'ın arkadaşını almış.
Çocuk kabul etmedi.
Kok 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 kok.
Arkadaşlar ben sadece trade attım.
Size onları vereceğim. Aa çocuk vermiş.
Aa vermiş mi?
Vermiş fark etmedim. Aa sen bu ikisi bana bunu ver.
Halloween Edge'yi istiyor.
Şu yeşil olan takayım mı?
Yeşil olan kötü durdu. Aa Sıraç.
Şaşırlı.
Sıraç da iyi durdu ha. Sıraç uzaylısıyla iyi durdu. <laughs> Ama ismini uzaylı Sıraç koysaydın.
Bak benim domuzumun ismine.
Yusuf. Pig Yusuf. Hello Yusuf koysaydın.
Benim uzaylımın ismi.
Hadi ben çıkarıyorum, sen de çıkar Yusuf.
Al kafa buradaymış.
Tamam ben çıkarım.
Yusuf'la daha çok belli oluyor. Ay şeyle.
Oğlum ekranın çok kötü olmuş Sıraç.
Evet ama videoda öyle gözükmüyor tabii ki Allah'tan. Şerif Pro.
Abi Revoşat'a niye çekiyor senin ekranında? Ay telefonu. Yastığa revoşata, yastık da telefonu çekiyor.
Ya bir sus ya. Her özeli de anlatmam.
Şaka şaka.
Her özeli de anlatıyorsun ha.
Hı hı. Sen alacak mısın onu? Ya da boş ver. Videoda söyleme. Birazdan söyle. Video ne zaman kapanır? 23 dakika olmuş.
Evet arkadaşlar son elimizde oynayıp kapatacağım videoyu.
Çünkü fazla oldu.
Evet arkadaşlar çok fazla çekmeyi sevmiyorum. Bak sen de. <laughs> Şakal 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 şakal.
Sanki canlı yayın yapmış gibi oluyor değil mi?
Evet arkadaşlar ben öyle hissediyorum. Aa, yeni bir oyuna girmiş. ESC World TV S Murder.
<laughs> Misteri 2.
Nesin Asel?
Bak bunu benle Yusuf yaptık.
Asel nesin?
Ha ben oynamıyorum ki.
Yemin et.
Asel.
En açıkta benim Yusuf ha.
<laughs> Gelme Sıraç gelme beni hiç öldürme. Ya git. Ya git.
Bu şarkı açılınca sıra trolllaşıyor.
Kasmaya başladı yine ya.
Ya abi ya.
Ya bak biri benim şeyimi kabul etti tabii ki.
Ver. Bir de sana ne veriyormuş? Sana uzaylı tabancasını veriyormuş. Kabul eder misin?
Önümü kapatmak için yapıyor.
Sıraç bu kızda bir şey yok ki.
Kasıyor arkadaşlar. Ve videoyu kapatıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk beni öldürdü. Gel yanıma Sıraç.
O beni öldürdü.
Asel bak o kendi Brawl Stars videosunu aç.
Evet. Dur. Biri bir şey attı.
Brawl Stars videosunu aç. Az önceki.
Golden.
Aç aç bir ya.
Golden. Golden.
Alma, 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 alma.
Golden. Nasıl almayayım en iyisi?
Oldum Golden en iyisi. Senin haberin yok mu?
Oo!
Golden en iyisi Yusuf, sen ne konuşuyorsun?
Ya sor senin ben kafanı.
Lan Yusuf, Golden'ı sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Otistiksin işte. Spastik ya.
Arkadaşlar video
Yusuf bana bir tane şey versin, bıçak versin lan.
Akovini versin.
Neymiş?
Oğlum ben sana o kadar kromatik verdim lan.
Ha?
Sana kromatik verdim, sen akvaryumla şey yaptın.
Ha? Dayarım sana.
Nerede?
Sıraç
Akvaryumla. Hadi hadi 2 dakika yapak, hadi 2 dakika.
Sıraç bunu benim yazdı arkadaşlar.
Hadi ver. Bir şey ver.
Kasıyorum yok ve pro olduğum.
Bunu mu vereceksin? Ama istiyorsan başka bir şey ver.
Gösteriyorum da yazdım.
Onu ver oğlum. Abu Cition bilmem ne vardı ya adamlar aldı.
Bunu vermem ama
Ama onu ver lan. O zaman akuatici ver.
o zaman arkadaşı verir.
Akuatici ver. Akvaryum işte.
Aquay. Sana golden videonun kapanışını yapmayacak mıyız?
Arkadaşlar Golden aldığım için bir tane daha el oynayacağım.
<laughs>
Golden daha iyi değil mi Bünyamin?
Bin basar.
Altındaki şeyden belli değil mi Yusuf zaten? Sarı altındaki şey.
Adam mal çıktı.
Arkadaşlar Yusuf'u unuttum.
Adam mal çıktı.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya hazır olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.